Herkese yeni bir Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz Beyza Hanımlı videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için ekip çarpışması dereceli modunda Seçkin Kahraman Ligi'nde 3 ayrı kanunsuz kostümü ile bir video hazırladım. 3 ayrı maç, 3 ayrı hikaye diyoruz. Umarım tadını alarak videoyu izlersiniz. Uzun uzun video dediniz. Sizler için uzun bir video yaptım. Her maçta ayrı şeylerden bahsettik. Sohbet, muhabbet derken 3. maçta da oldukça rekabet içeren, bol bol düşüp kalktığımız anlara şahitlik edeceksiniz. Umarım keyif alırsınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Oy Allah'ım Allah'ım. Karşı full Arap ve bizim takımdakiler de Arap arkadaşlar. Arapların içine düştüm. Halim harap. <laughs> Neyse durun. Araplardan korkulur. Hii, hayır. Seni Allah ne yapmasın. Yere yat çabuk, yere yat, yere yat, yere yat, yere yat, yere yat. Yatsana. Allah'ım. İki kişilermiş. Araplara denk geldik. Halimiz harap oldu. Bak bak bak. Arabik bacıya bak. Bak bak Arabik beye bak Arabik. Efendi bize şey ifadesi yapıyor. Durun durun. Kanunsuz Hanım birazdan şovu başlatıyor. Efendim, aynı ırktansınız. Kendinizi savunun. Yani. Yine anlaşırım bizimkilerden birileri olsa.
First blood.
Öyle güzel tararım ki. Bak burada da buzu kırmaya çalışıyorlar ha.
Teşekkür ederim.
Hayır. Ha düştü.
Double kill.
Hey hadi hadi. Yahu. Yahu ben size ne diyeyim? 4 numara.
Triple kill.
Sakin. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Biraz sessizlik sağlayıp bu maçı çevirmeye çalışacağım. Tamam. Hadi. Siz izleyin. Videoyu beğenin. Aşağıda yorum bırakın. Beyza Hanım'ın şovunu birazdan başlatıyorum.
Beceri bekleme süresi.
Hop. Dur. Aferin.
Double kill.
Bacı var bacı. Aa.
Double kill.
Kız. Kız zilli. AFK kalmış oralarda. Durum 2-1. Ne demiştim? Bu şovu başlatacağımızı söylemiştim arkadaşlar. Düşmeyin anacığım. AFK kaldı. Bacı, bacı gitti yahu. Kil gitti.
Hey yo. Geç kaldım beyefendi. Şimdi kim nerelerden geliyor bir bakalım. Gördüm. Aç orayı ya.
Double kill.
Allah Allah. Sana yüzünü ekşitiyor bana oradan. Vallahi ilk de bir Araplardan korkmuştuk arkadaşlar da bak pıtır pıtır düştüler. Yani çok heyecanlı bir maç olmadı eksik oynadıkları için şu an. Ama olsun. Ben şuradan gidip şu AFK'yı vurayım. Kill orada boşa gidiyor çünkü. Bak bak orada. Ha.
First blood.
Uhu.
Double kill.
Hello.
Double kill.
Yes efendim. Buyah buyah diyoruz ve maçımızı 4-2 kazanıyoruz. Hemen sıradaki maçımıza geçiyorum. Tabii şu MVP ekranlarındaki şovumu bir izleyin. Ondan sonra geçelim. Evet, grafik ayarlarımızı ultra'ya aldık. Mor kanunsuzu kuşandık. Bermuda haritasında maçımızı başlattık efendim. Yanımızda Turkish player'lar var. Güzel. Arabik de var bak. Yine var. Karşıda da Turkish player da var. Arabik de var. Kendi ırkımızdan, kanımızdan rakipler görmek, takım arkadaşları görmek gerçekten güzel. O yüzden no problema. No problema diyoruz. Umarım burada yakalanmam.
First blood.
Hey! Please help me. Burada adam burada yahu beni tamamlıyor ya.
Double kill. Double kill.
Beyza Honem. Size benden gül. Bir AK-47 çekmemiz var. Ay bu arada arkadaşlar rastgele girdiğim bir maçta çok yani garip insanlar geliyorlar. Bir kız ve bir erkek sevgililer herhalde. Saçma sapan şeyler konuşuyorlar. Oyun yani ne halde ben anlamadım. Çok garip, çok garipler. Yemediler. Aa yedi. Edebiyle oyun oynayan kalmamış. Ağzım açık dinledim yani konuştuklarını arkadaşların. Şş, gel buraya gel. Anam bizimkiler adam vuruyor. Ben de alacağım.
Bana bak, bana da kill bırakın ya.
Double kill.
Velhasıl öyle bir olay gerçekleşti. Biraz şeydi. Şaşırdım açıkçası. İsimlerini de söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Neyse. Ben öyle şeyler yapmayayım. Sinirlendim aslında da bir şey demedim arkadaşlar. İnşallah o sahada biri yoktur. Ah. Boom. Headshot. Kaldırdılar. Gördün mü? Şimdi gidip benim killerimi alırlar oradan. Aa, bu düşmüş.
First blood.
Yahu ben niye kill alacağım?
Double kill. Double kill.
Bak ya. <laughs> Ağzım dilim şey oluyor, bağlanıyor yani. Kill alamıyorum. Yine sohbet muhabbet ettik vallahi bak. Şey yapamadık. Kıyıcı olamadık arkadaşlar. Bir maç daha gireriz. Ben söyleyeyim. Bak bunda sohbet ettik böyle. Sizle oyun şeyimi paylaştım. Oyunda dikkatimi çeken <laughs> anormal bir durumu paylaştım.
First blood.
Şükür. Ya Rabbi çok şükür. O kill de benim. Vurmayı versen.
Double kill.
Bu ya, bu ya, bu ya diyoruz. Bu arada sizler de eğer kısa öyle MVP ekranlarında Beyza Hanım da yok. Bir maç daha gireriz arkadaşlar. Sizler de ilginizi çeken garip sohbetlere denk geldiğiniz <laughs> şeyleri paylaşır mısınız yorumlarda? Anıları. Ben açık açık bahsedemedim ama gerçekten çok şaşırdığım için sizlere anlattım. Normalde hiç bahsetmem bile ama inanılmaz <laughs> şaşırdım. Öyle arkadaşlar. Efendim 4 kilo aldık. Biraz sohbet ettik. Yine de güzeldi, eğlendik diye düşünüyorum. Hemen 3. maçımıza geçiyoruz. 15 yıldızdık, 35 yıldız olduk bu arada. Oynadım çünkü. Ve 3. maçımız başlıyor. Efendim kırmızı kanunsuzu kuşandım bu maç için. Yine Arabikler. Bu Arabikler salmıyor. Karşıda da Arabikler. Burada da Arabikler. Ben bu Arabiklerin içinde ne yapacağım bilmiyorum. Yani oyunu esir mi aldınız? Ne yaptınız arkadaşlar? Hop ben geldim. Aferin.
Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Seni öldüreceğim.
First blood.
Yap. Kill gitti. Aferin, iyi yaptın mı? He? İyi oldu mu?
Triple kill.
Al işte. Heh. 300 hasar verip de kill alamamak nedir ya Beyza Hanım ya? Nedir ya? Şimdi onların hakkından geleceğim. Al işte. Gitme gitme. Gitme gitme gel. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Double kill.
Geç anlaşıldı biraz ama. Yine de sen bilirsin. Kaç Beyza Hanım. Come here. Ah!
Double kill.
Nerede bu? Acaba nerede bekliyorsun ebe edepsiz? He?
Triple kill.
Hayır. Ace yapacaktım ya. Bak. Bak o hareketi bir kere yaparsın. Tamam mı? Bir kere yaparsın o hareketi. İkinciyi affetmezler beyefendi.
Ekipman lazım.
Neyse, kırmızının enerjisi diyoruz arkadaşlar. O yüzden kırmızı skarımızı aldık, Evo'yu. Yakın gelirlerse hiçbir şey yapamam. Bak bak bak.
First blood. Double kill.
Ne zaman kalktı oradaki adam? Şunu sallayayım bari. Hayır ya. Ya olmamalı böyle. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ah gariban kızdan yatıyor oralarda bak yerde. Allah'ım bismillah ya Rabbim. Arabikler Arabiklerle anlaşamıyorlar arkadaşlar. Ben o ace'i atsaydım şu an durum çok farklıydı. O zaman yine yeniden bölge katalisti ise çatılara çıkmasak ayıp olur diyorum. Adamda bir güzel gezer gezdirirlerse eğer.
First blood.
Hani kilimizi tamamlayalım.
Double kill.
Boom headshot. Beyza Hanım'ın tatlı headshotları asla affetmez, bildireyim. Şuraya bir sisleyelim. Bak ileride adam var, tamam mı? O sana sıkacak. Ha havle la havle, gerçekten la havle. Bak açıkta adam sana sıkmasın diye. Kendimi burada feda ediyorum ben. O kili kaldırmasın. Kaldırdı ya. Ama yeter artık ya. Al işte.
Triple kill.
Benim bu killer gitmek zorunda mı acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz bilmiyorum ama sinirleniyorum. Son roundda yapacağız bu işi arkadaşlar. Şuradan öncelikle bir bomba sallayacağız içeriye. Biri düşer he. Benim bombam gitmez ama onlarınki bana gelir. Ben anlamadım bu işi.
First blood.
Üzgünüm, gelemiyorum, buzum yok. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Ay Allah sizi bildiği gibi yapsın, değil mi? Burada adam, gelin hadi. Ben şaka olmalı. Şuna bak. Bedavadan öldük vallahi. Ne yapacaksak biz bu adamlarla. 2 dakika dayansanız patır kütür daldığınız adamlara bak. Zaten sinirliyim. Neyse, rekabetli maçları severiz arkadaşlar. Azıcık adamlara yakınlaşın da öyle sıkalım. Beni kaldırır mısın? Lütfen. Süpersin. Hop bir. İki de burada. Sisin içinde. Gördüm.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Double kill.
Winner, winner, chicken dinner. Yükseklere yükseklere uçuyoruz efendim. Harika rekabet içeren bir maçtı. Bu booyah'ı sizlere adıyorum. Sonunda güzel, bol çekişmeli hem de MVP ekranlarında Beyza Hanım'ın olduğu bir maçı paylaşıyor olacağım. 9 kill. Çok güzel bir maç. 38 yıldıza da ulaştık efendim. 38 diyoruz. Kayseri diyoruz. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca like atmayı da unutmayınız. Sizleri seviyorum.